Bir yer var arkadaşlar. Karanlık bir yer. Siz bitseniz bile size güç verecek bir yer. Parkuru tamamladınız. Bittik sanıyorsunuz ama bitmediniz. Şimdi hep birlikte o yeri keşfedeceğiz. Sen. Ben öz Bey Ankara Emredin komutan. Gazisin. Sağ bacak komutan. Bana ne? Parkuru tamamladın acıyor mu? Acıyor komutanım. Bana ne? Yoruldun aksıyor mu? Biraz aksıyor komutanım. Bana ne? Koş! Koş Bekir koş! Devam! Emredersiniz komutanım. Görevde olacağım daha tatlı olacak Bekir! Gözlerin dolacak. İçlerin sızlayacak. Ama seni o karanlık yere ulaştıracağım. Zihin çarklardan oluşur arkadaşlar. Ve bedeni yönetir. Kaybedecek şeyi olmayan zihin bedeni zorlayamaz. Al sana kaybedecek şey Bekir. Seni elerim. Yer ver. Seni Tükeniyor. Metin Bacak beden iflas ediyor. Ama o karanlık yere sadece kendiniz için gidemezsiniz. Bekir Özbey 30 saniye içinde burada olmazsan arkadaşını Oğuz'u da edelim. Bu akşam da olurlu toplar. Mesebiniz, ırkınız, dinlediğiniz müzik, sevdiğiniz yemek, Değil. Önemli olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz. Arkadaşınız, icabında bacağını tekrar sakatlayacağım. Ama dostunu...